Hepinize tekrardan merhabalar çalışkan arılarım. Bu dersimizde sizlerle birlikte basit kesirleri ve basit kesirlerin sayı doğrusunda gösterilişini öğreneceğiz. Öncelikle kesirlerde pay ve paydanın yerini bir hatırlayalım. Ben kesirleri ifade ederken kesir çizgisini kullanıyordum. Kesir çizgisinin altında kalan kısım benim paydam oluyordu. Üstünde kalan kısım ise pay oluyordu. Payda bütün kaç eş parçaya ayrılmışsa onu gösteriyordu. Pay ise kaç tanesini yemişsem, kaç tanesini boyamışsam, kaç tanesini taramışsam o kısmı gösteriyordu. Geçelim konumuza. Çocuklar, payı paydasından küçük olan kesirlere basit kesir denir. Ve bir basit kesir asla ama asla bir bütünden büyük olamaz. Birinci şeklimize bir bak bakalım. Bütünüm kaç eş parçaya ayrılmış? 4 eş parçaya ayrılmış. Ben bunu kesirle ifade ederken kesir çizgisinin altına 4'ü yazdım. Paydam 4. Peki bunlardan bir tanesini boyadım. 4'te 1 olarak ifade ediyorum. Ve payım paydamdan küçük mü? Evet, küçük. O halde 4'te 1 kesri basit bir kesir mi? Evet, basit kesir diyeceğim. Peki bir tanesini daha boyadım. Kesrim kaçta kaç oldu? 4'te 2 oldu. 4'te 2 kesrinin payı paydasından küçük mü? Evet, küçük öğretmenim. O halde bu bir basit kesir mi? Evet, basit kesir. Peki ben paya 3 yazabilir miyim? Evet, yazabilirim. Çünkü 4'te 3 kesrinin de payı paydasından küçük. Peki paya 4 yazabilir miyim öğretmenim? Hadi bakalım bir tanesini daha boyayalım. 4'te 4 oldu mu? Evet oldu. Ama 4'te 4 kesri bir bütün olduğu için bu basit bir kesir değildir. Benim üste yazdığım sayılar, paya yazdığım sayılar her zaman paydadan küçük olmalı. Paydaya eşit ya da paydadan büyük olamaz. Geçiyoruz diğer şekle. Diğer şeklimizde bütünümüz 3 eşit parçaya ayrılmış. Hemen paydaya bunu yazıyorum. Bir tanesini boyadım ve kesrim kaçta kaç oldu? 3'te 1 kesri oldu. Bak bakalım payı paydasından küçük mü büyük mü? Payı paydasından küçük. O zaman bu nasıl bir kesir? Basit bir kesir. Peki bir tanesini daha boyasam, buraya 2 yazsam öğretmenim olur mu? Evet olur. Çünkü 3'te 2 kesrinin de payı paydasından küçük. Yani basit bir kesir. Geç bakalım bir tane daha arttır. Hop 3 yap bunu. Öğretmenim 3'te 3 kesri basit bir kesir olur mu? Hayır olmaz.
Basit kesirlerimin her zaman payı paydasından küçüktü. Eğer ben bir tanesini daha boyarsam bu ne olur? Bir bütününü boyamış olurum. Ve benim basit kesirlerim bir bütünden asla büyük olamaz. Bir bütüne asla eşit olamaz. Demek ki ne olacak? Paydadan her zaman küçük olacak paylarım. Geçiyoruz son şeklimize. Son şekilde bütünüm kaç parça sayıyorum? 1, 2, 3, 4, 5, 6. O halde paydam 6 olacak. Kesir çizgimi attım. Peki paya 1 yazabilir miyim öğretmenim? Evet yazabilirim. Payı paydasından küçük mü? Evet küçük. Bir bütünden küçük mü? Evet küçük. O zaman bu bir basit kesir mi? Evet basit kesir. Peki bir tanesini daha boyadım. Kesrim kaçta kaç oldu? 6'da 2 oldu. 6'da 2 pay paydadan küçük mü? Evet küçük. Basit kesir mi? Evet. Peki 3 yazabilir miyim paya? Evet yazabilirim. 6'da 3 kesri de payı paydasından küçük olduğu için basit kesir midir? Evet basit kesirdir. Peki paya 4 yazabilir miyim? Bir tanesini daha boyadım. Evet yazabilirim. Hala yerim var. Bu da payı paydasından küçük olduğu için nasıl kesir? Basit bir kesir. Geçtim. Bir tanesini daha boyadım. Kesrim oldu 6'da 5 kesri. Paya 5 yazabilir miymişim? Evet yazabilirim. Çünkü nedir? Payı paydasından küçük olduğu için bu da bir basit kesirdir. Peki bir tanesini daha boyadık. Burası artık kaç oldu? 6'da 6 oldu. Basit kesir olur mu? Hayır olmaz. Kuralım neydi? Payım paydadan her zaman küçük olacaktı. Pay paydaya eşit ya da büyükse basit kesir olmuyordu. Evet, basit kesirleri öğrendik. Şimdi de basit kesirleri sayı doğrusunun üzerinde nasıl göstereceğimizi öğreneceğiz. 4'te 3 kesrini sayı doğrusunda göstermemizi istemiş bizden. Bak bakalım 4'te 3 kesrinin payı paydasından büyük mü küçük mü? Evet, 4'te 3 kesrinin payı paydasından küçük. O halde bu bir basit kesir. Çocuklar, basit kesirler sayı doğrusu üzerinde gösterilirken her zaman 0 ile 1'in arasında gösterilir. Peki neden? Gel bakalım şimdi. 4'te 3 kesrinin diğer okunuşu neydi? 3 bölü 4 demekti. 3 bölü 4. 3'ün içerisinde 4 arıyorum. 3'ün içerisinde 4 var mı? Hayır yok öğretmenim. O zaman neydi? 0 tane var kabul ediyorduk. O yüzden ben sayı doğrusunda gösterirken kesrimi 0 ile 1'in arasında diye göstereceğim. Çünkü bu bir basit kesir, bir bütünden büyük değil. O halde sayı doğrumun başına 0 atacağım. Sayı doğrumun sonuna ise 1 atacağım. Bir bütünden büyük olamazdı benim basit kesirlerim. 4'te 3 kesri de basit bir kesir olduğu için 0 ile 1'in arasında gösterilir. Benim kesrim 0 ile 1'in arasında bir yerlerde. Hadi bakalım bulalım nerede?
Diğer aşamamıza geçiyoruz. Bütünüm kaç eşit parçaya ayrılmıştı? 4 eşit parçaya ayrılmıştı. Ben de 0 ile 1'imin arasını 4 eşit parçaya ayıracağım demektir bu. Dikkat dikkat! Bir önceki konu anlatımında size söylemiştim. Doğrusal olan şekilleri eş parçalara ayırırken burada 4'e ayır dedi diye 4 tane çizgi atmıyoruz buraya. O zaman 5 tane parçaya ayırmış oluyorduk çünkü. Ne yapacağız? 4'e ayırmak için bunun bir eksiği kadar çizgi atacağız 0 ile 1'in arasına. 4 parçaya ayırmamızı istedi bizden. 0 ile 1'in arasına 3 çizgi atmam gerekiyor. 1, 2, 3 tane çizgi attım. Bak bakalım 4 eşit parçaya ayrıldı mı? 1, 2, 3, 4. Evet, ayrıldı. Geldik sonraki aşamaya. Kaç tanesini yemişim? Evet, 3 parçasını yemişim. O zaman ben ne yapacağım? 0'dan sonra bu çizgim birinci çizgi. Yani 4'te 1. 1'den sonra bu çizgi ikinci çizgi. Burası 4'te 2. 2'den sonra bu çizgi üçüncü çizgim. Burası 4'te 3 kesri. 4'te 3 kesrinin yerini sayı doğrusunda bulduk mu? Evet, bulduk. Neredeymiş? Buradaymış. Bir sonraki sorumuzda daha iyi anlayacaksınız. Hadi sonraki soruya geçelim. Evet, bir sonraki soruda 6'da 4 kesrini sayı doğrusunda göstermemizi istemiş bizden. 6'da 4 kesrine bir bak bakalım, payı paydasından küçük mü? Evet, küçük. Bu bir nasıl kesir? Basit kesir. Basit kesirler bir bütünden küçük olduğu için kaçla kaçın arasında gösteriyoruz sayı doğrusunda? 0 ile 1'in arasında gösteriyoruz. O zaman ben sayı doğrumda 0 ile 1'i hemen atıyorum. İlk aşamamız bu. Geçtik bir sonraki aşamaya. 0 ile 1'in arasını kaç parçaya ayıracağım? Bütünüm kaç parçaya ayrılmış? 6 parçaya ayrılmış. O zaman ben de 0 ile 1'in arasını 6 parçaya ayıracağım. Ama sakın burada 6 parçaya ayır dedi diyor diye sen buraya 6 çizgi atmayacaksın. O zaman 7 parçaya ayırmış oluyordun. Hatırla. Ne yapıyorduk? Bunun bir eksiği kadar çizgi atıyorduk. 6 parçaya ayırmak için 5 tane çizgi atmam gerekiyor. 0 ile 1'in arasına atıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Kontrol edelim şimdi 6 parçaya ayrıldı mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet, 6 eşit parçaya ayırdık 0 ile 1'in arasını. Sıra geldi hoppaya.
6 eş parçaya ayırdım. Kaç tanesini yedim? 4 tanesini yedim. Sıfırdan sonra burası kaçta kaç oluyordu? 6'da 1 oluyordu. 1'den sonra burası ikinci çizgim 6'da 2, üçüncü çizgim 6'da 3, dördüncü çizgim 6'da 4, beşinci çizgim 6'da 5. 6'da 4 kesrinin yerini sayı doğrusunda bulduk. Hop, bir sonraki sorumuzu da tamamladık. Evet, geçtik son sorumuza. Şimdiki soruda bize bir şekil vermiş ve bu şeklin ifade ettiği kesri önce bulmamızı, ardından bu kesri sayı doğrusunda göstermemizi istemiş. Bak bakalım şekle. Önce kesir çizgimizi çizelim. Bütünümüz kaç eş parçaya ayrılmış bir sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bütünüm 8 eş parçaya ayrılmış, bunu paydaya yazıyorum. Kaç tanesini yemişse, kaç tanesini taramışsa onu nereye yazıyorum? Paya yazıyorum. 3 tanesini mi yemiş? Evet, yediğim kısım her zaman üste yazılırdı. Kesrimi oluşturdum. 8'de 3. Bak bakalım şimdi 8'de 3 kesrinin payı paydasından büyük mü küçük mü? Küçük öğretmenim. O halde bu kesir nasıl bir kesir? Basit bir kesir. Basit kesirler sayı doğrusunda kaçla kaçın arasında gösterilirdi? 0 ile 1'in arasında gösterilirdi. Çünkü basit kesirler bir bütünden büyük değildi. Hemen sayı doğrumda 0 ile 1'i çiziyorum. 0 ile 1'in arasını kaç parçaya ayıracağım? Bütünüm kaç eş parçaya ayrılmışsa o kadar parçaya ayıracağım. Ama burada 8 yazıyor diye buraya 8 tane çizgi mi atacağım? Hayır. 8 parçaya ayrılmasını istiyorsam bunun bir eksiği kadar çizgi atmam gerekiyordu. O zaman 7 tane çizgi atacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bak bakalım şimdi 8 parçaya ayırdık mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, 8 parçaya ayırdık. Şimdiki hamlemiz hop payı bulmak. Kaçıncısını yemişti? 3 parçasını yemişti. O zaman sıfırdan sonraki kısım benim 8'de 1'lik kısmım. 1'den sonra 8'de 2, 2'den sonra 8'de 3, 3'ten sonra 8'de 4, 4'ten sonra 8'de 5, 5'ten sonra 8'de 6, 6'dan sonra 8'de 7. Aslında buraya kadar yazmam yeterli. Bana sorduğu kısım zaten 8'de 3. O halde 8'de 3'ün yerini sayı doğrusunda buldum ve gösteriyorum. Sorumu tamamlıyorum. Evet çalışkan arılarım, bu dersimizde sizlerle birlikte basit kesirleri ve basit kesirlerin sayı doğrusunda nasıl gösterildiğini öğrendik. Bir sonraki derslerimizde ise bileşik ve tam sayılı kesirleri ve bunların sayı doğrusunda nasıl gösterildiğini öğreneceğiz. O zamana kadar kendinize çok çok iyi bakın.